Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın örgütlerimin kadın ve gençlik kolları başkanları ve üyeleri ve sosyal demokrat ideolojiye gönül vermiş Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Mesut Yörükoğlu. Üç kuşak çiftçi bir ailenin bin dokuz yüz elli dokuz yılında doğmuş bir çocuğuyum. Siyasal bilgiler mezunu bir abinin kardeşi, inşaat mühendisi bir kız kardeşin abisiyim. Nazilli'de ilk öğretimimi tamamladım. Ortaokul, liseyi yine Nazilli Sümer Ortaokulu ve Nazilli Lisesi'ni tamamladıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı, yetmiş altı yetmiş yedi yılları arasında Erzurum Atatürk Üniversitesi'ne de arkeoloji bölümüne gittim. Fakat o dönemin bildiğiniz gibi seksen öncesindeki en yoğun olduğu dönemde siyasi yapımdan ve duruşumdan, siyasetten dolayı okuyamadım. yetmiş dokuz yılında tekrar sınava girerek Er, Ankara, e, özür diliyorum, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Mimarlık Fakültesi Maden bölümünü kazandım. bin dokuz yüz seksen üç yılında Eskişehir Maden Fakültesinden mezun olduktan sonra yine Eskişehir Miyalıçık Kavak Krom İşletmesi'nde bir buçuk sene maden mühendisliği yaptım. Sonra askerliğimi tamamladıktan sonra seksen altı yılında Nazilli'ye döndüm. O dönemin Sosyal Demokrat Partisi olarak hizmet eden sevgili rahmetli Erdal İnönü'nün liderliğinde ki Sosyal Demokrat Halkçı Parti'de siyasete başladım. Sayın İl Başkanım Hikmet Saatçı'yla da o günden beri, seksen altıdan beri aynı partide, aynı çizgide siyaset yapmaktayız. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yerel seçimlerde Nazilli'den rahmetli Ahmet Şensan'ın ilk e, belediye başkanımız rahmetli'nin meclis aday adayı listesindeydim.
bin dokuz yüz doksan bir yılında S H P Nazilli İlçe Kongresi'nde seçilerek üç sene doksan bir doksan üç yılları arasında ilçe yöneticiliği yaptım. doksan üç yılından itibaren ilçemin, e, ve mesleğim gereği tarım örgütlerinde çiftçi temsilcisi, sosyal demokrat ideolojiyi temsil eden bir insan olarak görev almak için mücadelelerde bulundum. Tariş, Tarım Kredi Kooperatifleri, Ziraat Odası ve Nazilli Çevresi Çiftçiler Derneği olarak buralarda yarışlara katıldım. Kimisini kazandım. Kazandığım yerde de en güzel şekilde, e, çiftçinin hakkını ve sosyal demokrat düşüncedeki tarımın ne olduğunu anlatmak için köylere de, köylüler ve çiftçilerle de diyalog içine girdim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan yerel seçimlerde Demokratik Sol Parti'den İl Genel Meclisi seçilerek beş yıl Aydın'da görev yaptım. beş yıl süresince Meclis Grup Başkan Vekilliği olmak üzere Tarım Komisyonu Başkanlığı ve Plan Bütçe Komisyonu Başkanlığı görevlerinde bulundum. iki bin yıllarda da biraz önce söylediğim gibi Nazilli ve çevresinde, e, Çiftçiler Derneği olarak bir dernek kurduk. Çiftçinin sesini daha çok çıkarabilmek için orada kurucusu olduğum Nazilli ve Çiftçiler Derneği'nde belli bir dönem başkanlık yaptım. iki bin on dört yılında üyesi olduğum C H P'nin, e, Nazilli'deki yerel seçimlerinde Ferda Hanım'ın aday olduğu seçimde Büyükşehir Belediyesi kontenjan üyeliği için birinci sırada aday gösterildim. Nazgiyat aynı zamanda Nazilli İş İnsanları Derneği'nde kurucu üyesiyim. Farklı dönemlerde Nazilli Kent Konseyi'nde görev yaptım. iki bin bir yılında ana konum olan Na-, e, Nazilli Ziraat Odası'nda Meclis Başkanlığı olarak görev aldım. Bugüne kadar yirmi bir yıldır Nazilli Ziraat Odası Meclis Başkanlığı görevini devam etmekteydim. Son, e, seçim için ayrıldım. Değerli arkadaşlarım, şimdi Bahsettiğim gibi tarımı esas alarak, biliyorum Türkiye'deki bir sürü sıkıntılar var ama ben mesleğim gereği ana konuyu, ana merkezi tarım olarak aldım. Partimin bulunduğumuz Aydın ili olarak yüz altmış kilometrelik Büyük Menderes Havzası'nın için, e, tamamını kapsayan partimin nüfusunun, ilimin nüfusunun yüzde yetmişinin tarımla iştigal ettiği ilimin muhakkak tarım politikalarında bu iş içinde var olan, görev almış ve kendini tarıma adamış arkadaşların muhakkak temsil edilmesi gerektiğini düşünerek aday adayı oldum.
Mesut Bey, süremizi bayağı açtık, bilginiz olsun.
Evet, o zaman saygısızlık yapmamak üzere
Bayağı açtık.
amacım bu iktidar gibi inşaat, inşayı merkeze almak değil, merkezi tarımı alan C H P iktidarında tarımın sesi olabilmek, köylünün sesi olabilmek için milletvekili olmak, bunca yıldır uğraştığım, kazandığım bilgileri orada hayata geçirmektir. Hepinizi teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim başkanım.